Avrupa Türk İş İnsanları ve Sanayicileri Derneği, sosyal sorumluluk bilinciyle bu yıl ilk kez İstanbul Maratonu'nda yer aldı. iki Kasım iki bin yirmi beşte düzenlenen maratona ATİAD Başkanı Aziz Sarıyar öncülüğünde katılan yirmi kişilik ATİAD ekibi, hem spor hem de toplumsal dayanışma açısından güçlü bir mesaj verdi. ATİAD, bu yılki katılımını Hiçbir Çocuk Üşümesin sloganıyla taçlandırarak ihtiyaç haritasına destek oldu. Kampanya kapsamında toplanan bağışlarla, ihtiyaç sahibi çocuklara kışlık kıyafet ve eğitim süreçlerinde gerekli sıcak destekler sağlanacak. Katılımcılar arasında ATİAD üyeleri ve dostlarının yanı sıra Türkiye'den ve Avrupa'dan birçok iş insanı da yer aldı. Ayrıca Yasemin Şaffi, Bilal Akremi ve ATİAD Yönetim Kurulu üyesi Zülal Tahtakıran da bu anlamlı dayanışmanın bir parçası oldular. ATİAD Başkanı Aziz Sarıyar, maraton sonrasında yaptığı açıklamada şu ifadeleri kullandı. Bir çocuğun eğitim yolculuğunda sıcak bir destek sunabilmenin, iş dünyasının da sorumluluğu olduğuna inanıyoruz. Bu anlamlı adımda yanımızda olan tüm katılımcılara ve gönüllülere teşekkür ederiz. ATİAD yönetimi, önümüzdeki dönemde sosyal sorumluluk ve dayanışma projelerine ağırlık vereceklerini, bu tür etkinlikleri sürdürülebilir hale getirmek için çalışmalarına devam edeceklerini belirtti. Dernek, iş dünyasını bir araya getiren düzenli koşu etkinliklerini bundan böyle yalnızca spor değil, toplumsal fayda yaratma aracı olarak da değerlendirmeyi hedefliyor.